Kimse de dikmez. Ama böyle bir yapının, ben denilen şeyin akıl bir cihaz olarak insana emaneten verilmiş. Üstad Hazretleri 27. sayfada sözlerde akıla cihaz insani diyor. Alet insani diyor. İnsana verilmiş. İşte bu akıl bazen bir katre suda yüzüyor. Bir katre ya bir damla. Ama bazen de kainatı getiriyor odasında bir oda yapıyor. Kainatı getiriyor. Böyle bir yapıya sahip. Eğer sen bununla nereye varmak istiyoruz? Şimdi sen bu sistemin çalışmasını güzel ayarlayamazsan dünya sana cehennem olur. Jipin içinde depresan hapı içersin. Bütün mutluluğun sebebi olan bütün imkanlar, maddi imkanların var ama huzursuz olursun. Evde 140 metrekarede karı kocayla kavga edersin. Senin baban ve deden 60-70 metrekare bir çalı ev bile diyemeyeceğiz. Değil mi? Çalı veya topraktan, kerpiçten olan eve 4 kardeş büyüdüler hanımlarıyla beraber. Baba ve dedeleri de vardı orada. Değil mi? Dedelerin, babaların böyle büyümedi mi? Her bir kardeşe, çoluk çocuğuna ait bir oda vardı. Ama kavga yoktu. Sebebi yerleri dardı, gönülleri genişti. Bizim 140 metrekare yerimiz geniş, gönlümüz dar. Kafalar küçük. Küçük küçük şeylerin hesaplarını yapıyoruz. Onun peşine koşuyoruz. Sanki bir damla su oluyor bir umman gibi, orada bile yüzemiyoruz. Boğulup gidiyoruz. Sebebi aklı veriliş gayesine göre kullanamamaktan geliyor. Kataloğuna bakmamaktan geliyor. Yani yaratılış gerçeğini unutmuşuz. Biz kendimizi unutunca bulunduğumuz yerin hiçbir manası yok zaten. Kazandığın paranın, bindiğin arabanın da bir özelliği yok. Nerede olduğunu bilmeyen, nereye gideceği de mühim değil zaten. Nerede olduğunu bilmiyorsan, nereye gideceğin de belli değil yani. Olsa ne olur? Yaratılış gerçeğimizi sorgulamak lazım. Şu soruyu, 4 soruyu soracaksın hayatına. Hayatın kalitesini yükselteceksin. Yaratılış gerçeğini yakalayınca hayat gülgülistan olur. 1. Yaslandığın yer bak. Nereden geliyor? Ne olur bu soruyu soracaksın. Nereden geliyor? Hedef. Nereye gidiyor?
3. Burası neresi? Ve ben kimim ve burada ne işim var? O zaman o boğulduğun veya o aleminde o büyük şeyler zannettiğin şeyler ne kadar küçüleceğini sen bile utanacaksın. Yani bu gerçeğe karşısında meşgul olduğun, hatta onun uğruna her şeyini feda ettiğine ne kadar vahlanacaksın. Ya ne kadar basit basit şeylerle meşgul olduğunu göreceksin. Yani ben nereden geliyorum? Allah'ın ezel ve ebed canibinden, ruhlar aleminden, Allah'tan geliyorum. Nereye gidiyorsun? Ahirete doğru gidiyorum. Peki burası neresi? Esma-i Hüsna'nın tecelligahı, ahiretin mezrası, kendini inşa etme adına malzemeler deposu. Bu dünya. Peki ben kimim? Allah'ın muhatabı bunu fark edecek bir insan. Bu akıl bu kainatı okuması için yaratılmış. Ama basit bakıyorsun böyle. Önü arkası olmayan basit bana böyle dedin. Böyle gittin. Söz vermiş. Bir tuhaf tuhaf şeyler. Hiç bize de yakışmayacak şeyler. Boğulup gidiyoruz. Bir katre su ya. Yani bu gerçek karşısında arkadaşlar imanı kazanma veya kaybetme davası başımıza açılmış. Yani sen o tekstili malzemeni verse ne olur, vermese ne olur? Yani tamam, aptallık olmaz elbette ki. Ama doğru düşünceyi kaybetmemek lazım. Başkasının hatası adına kendimizi gömmemek lazım. Bu hata yaptı. Çünkü o gerçeği bilmiyor. Onun hatası bize mezar olmamalı. Bazen de en acımasız ihanetleri bile gülüp geçebilmelisin. Çünkü böyle bir donanıma sahipsin. Bazen de alemi karpuz gibi eline alır ve kainatı misafireten getirir, akıl odasına misafir ediyor. Ya basit basit şeyler nerede? Kainatı karpuz gibi alıyor. Sonra bazen de o kadar haddine tecavüz eder, yükseğe çıkar ki bu insan vacib-ül vücudu görmeye çalışır. Allah'ı görmek ister. Bazen de küçük zerreye benzer. Bazen de bir küçük zerreye benzer. Bazen de semavata kadar büyür. Bazen de bir katreye girer. Bazen de fıtrat ve hılkat içine alır. Bazen kainatı alemine gömer. Bazen de atomun içerisine gömülür. Basit basit şeyler. Kainatı içine alıp doymayacak fıtrat bir kadına gömülüyor. Paraya gömülüyor. Ne bileyim böyle yakışmayan gayeler,